Sunny, teknoloji güneşi. Görüntüye, sese ve hayata yansıyan uluslararası kalite. Detaydan bütüne özenle seçilen, özenle üretilen Sunny'ler. Türkiye'nin teknoloji şirketinden, Sunny'den. Yaşam kalitenizi yükseltmek için. Sunny, teknoloji güneşi.
Cildinizdeki kırışıklıklarla mücadele etmeye hazır mısınız? Biz hazırız. Kırışık karşıtı devrim Vizifirm şimdi Türkiye'de. İçerdiği oksipeptitle cildin oksijenlenmesini arttıran ve yüzey pürüzlerini azaltan Vizifirm, cildinizi hızla onarır, canlandırır ve yeniler. Siz de bir anda geçmişin izlerini yüzünüzden silersiniz. Vizifirm Serum ve Vizifirm Sel. Cildiniz şimdi rahat olsun. Hayat boyu birçok şeyle mücadele ettiniz. Yaş, yorgunluk, stres, hastalıklar, yaralanmalar, hatta gülmek gibi yüzünüzdeki doğal hareketler bile zaman içinde ciltteki kolajen dokunuzu etkiledi. Ve bu durum cildinizin elastik özelliğini kaybetmesine ve kırışıklıklara neden oldu. Olsun. Şimdi cildinizle de mücadele edebilirsiniz. Çünkü kırışık karşıtı devrim Vizifirm artık Türkiye'de. Vizifirm anında sıkılaştırma serumu sabahları uygulandığında hemen sonuç verir ve etkisi gün boyu devam eder. Uygulanan bölgeyi gerginleştirerek kırışıklık görünümünü açar. Mimik çizgilerini yumuşatır ve ince çizgileri de gevşetir. Geceleri uygulanan Vizifirm yoğun hücre terapisi ise ciltte derinlemesine işleyen uzun süreli sonuçlar sağlar. Epidermiste sıkılaşmayı ve bunun sonucu olarak kırışıklıklarda azalmayı sağlayan kolajen üretimini tetikler. Ciltteki kolajeni tazeler ve sonuçları aylarca devam eder. Vizifirm Serum ve Vizifirm Sel. Cildiniz şimdi rahat olsun.